Tamamdır. Evet. Tamamdır. Kabul ettim ben. Ee, evet Nisa başlayabilirsin. Hadi bakalım.
Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün on dokuz Mayıs Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz ikinci yılına ulaşmasının yıl dönümü.
Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları ve Türk şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı okuyacağız.
Ay yıldızı bayrağım, selam dururum sana. Özgürce dalgalanman gurur veriyor bana. sekiz B sınıfı öğrencilerinden Merve Aydın'ı günün anlam ve önemini belirten konuşması yapması için davet ediyorum.
on dokuz Mayıs'ta ne oldu? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olan on dokuz Mayıs, aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk milli mücadele sıralarında Türk milletini ileri götürecek olanların ve köhnemiş fikirlere karşı gelecek olanların genç fikirler olduğunu görmüştü. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşımaktadır. Atatürk gençlerden sık sık bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözü çok anlamlıdır. Genç fikirli demek doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanan on dokuz Mayıs tarihinin önemini daha iyi anlayabilmek için Atatürk'ün on altı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirdiği İstanbul-Samsun yolculuğunu bir kez daha hatırlamamız gerekir. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki önemli olaylardan biri Atatürk'ün Samsun'a ayak basışıdır. Türk milleti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kötüleşen koşullar içinde kurtuluş çareleri ararken büyük bir lider Mustafa Kemal Atatürk ortaya çıktı ve Samsun'a ayak basarak kurtuluş yolunu açtı. Dolayısıyla Atatürk'ün on altı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İstanbul'da başlayan yolculuğu bir kurtuluş dönemini simgeler. Samsun'a ayak basışının taşıdığı önem Atatürk'ün büyük nutuğunun on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkışıyla başlatmasından anlaşılmaktadır. Ki şimdi bu yolculuğu kısaca anlatmaya çalışalım. Samsun işgal kuvvetleri için önemli noktalardan biriydi. Stratejik bakımdan büyük öneme sahipti ve Karadeniz'den Orta Anadolu'ya açılan en rahat ve güvenilir bir kapıydı. İngilizler dokuz Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a askeri birlik çıkarmışlardı. Buna tepki olarak Türk Makinalı Tüfek Birliği'nden Hamdi adında bir teğmenin askerlerini alarak dağa çıkması dikkatleri bu yöne çekti ve İngiliz Yüksek Komiserliği'nin de Türk halkının silahlandığı konusundaki şikayetleri üzerine bu bölgeye güvenilir bir kumandanın olağanüstü yetkilerle gönderilmesine karar verildi. Bu kumandan Mustafa Kemal Atatürk'tü ve Atatürk uzun zamandan beri ülkenin içinde bulunduğu bu umutsuz durumu üzülüyor ve bir şeyler yapmak için Anadolu'ya geçmek istiyordu. Atatürk ile beraber on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü başlayacak yolculuğa gemi kaptanı İsmail Hakkı Durusu dışında on sekiz kişi eşlik edecekti. Atatürk beraberindeki kişilerle beraber on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü öğleden sonra Bandırma adında eski bir vapurla Galata Rıhtımı'ndan ayrılır. on yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cumartesi günü Bandırma vapuru saat yirmi bir kırk sıralarında İnebolu'ya varır. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü beklenen yolculuğun sonuna gelinir. Yolcular Kalyonburnu denilen yerden sandallarla merkez iskelesine çıkarılır. Bu sandallardan birinin sahibi olan İsmail Yurtsever o zaman için Atatürk'ü tanımadığını söyler. Ve Atatürk'ü sandalda ve Samsun'da iner iken geniş yakalı lejyon kaputu ve başında kalpakla gördüğünü anlatır.
Atatürk İstanbul'dan başlayan ve Samsun'da sona eren yolculuk esnasında görevli bir askerdi ve giyimi de buna uygundu. Ancak Samsun'a ayak bastığı günden birkaç gün sonra asker değil, sivil olarak hareket edecekti. Atatürk'ün Samsun'a çıkışında gördüğü manzara pek parlak değildi. Şehirde İngiliz işgal kuvvetleri vardı. Pontusçular sokaklarda kol geziyordu. Halk kendisini koruyamayacak durumdaydı. Atatürk bugün müze haline getirilen Hıntıka Palas'ta kaldıkları süre içinde hep bu sorunları düşündü. Yolculukta geçirdiği uykusuz geceler sona ermemişti. Şimdi de burada uykusuz geceler başlıyordu. Ama onda ve onun gibi düşünenlerde bu azim oldukça hiçbir engel aşılmaz değildi. Kısaca vermeye çalıştığımız bu yolculuk Türk milleti için bir dönüm noktası oldu ve kurtuluşun başlangıcıydı. Milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'dan Anadolu topraklarına bastığı bin dokuz yüz on dokuz tarihinin önemi nedeniyle de on dokuz Mayıs'ı Türk gençliğine armağan etti. Yazımızın başında da belirttiğimiz gibi gençlik kavramı genel anlamda fikirlerdeki yeniliği anlatmaktadır. Atatürk, gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnunum ve mesudum derken Türk gençliği, gençliğine olan güvenini de anlatmıştır. Atatürk'ün şu sözleri hepimiz için birer rehber olmalıdır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir demiştir. Atatürk'ü anla- Atatürk'ü anlamak, yaşadıklarını ve fikirlerini bilmekle mümkündür. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında yaşanan zorlukları her zaman göz önünde tutarak on dokuz Mayıs'ları Atatürk'ün emanetine daima sahip çıkarak kutlamalıyız.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldız ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. sekiz R sınıfı öğrencilerinden Şeyma Nur Ateş'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarımızdan biridir. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine dünya üzerindeki varlığını hür, bağımsız olarak sürdürmesi için buna inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azim ve kararı kurtaracaktır diyen Yüce Önder yediden yetmişe, kuzeylisi güneylisi, doğulusu batılısı, her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa, yokluğa rağmen bu mücadelede Türk milleti başarı elde etmiştir. Bağımsızlığımızın nasıl elde edildiğini, hangi zorluklarla kazanıldığını herkesin bilmesi gerekir. Bu açıdan milli mücadele sonrası yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyetimizle dünya milletleri arasında şerefli yerini almıştır. Büyük önderimiz Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir.
Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgiyle yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetlerle donatılmış Türk genci ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşıyacaktır. Milli mücadeledeki inanç, birlik, beraberliğin her zaman örnek alınarak onu kararlılıkla sürdürülmesi ülkemizin başarıya ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir. Bayrağımız hür olarak vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa, bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık diliyor, tüm arkadaşlarımın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı sevgi, saygıyla kutluyorum.
Atatürk gençlere verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulursanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzerine yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek irademize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Şimdi sekiz B sınıfı öğrencilerinden Hasibe Eller arkadaşımızı şiirini okuması için davet ediyorum.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş. Takının burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de öyle bir anda yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. sekiz C sınıfı öğrencilerinden Kübra Toby'yi Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri okuması için davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum, altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözlerini ışıl ışıl görüyorum. Uykular, uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Atatürk gençliğe diyor ki, bağlıyız sana atam. Dün nasılsa bugün ve yarın. Genç, yaşlı, kız, erkek, çocuk. Kıvancını yaşarız yolunda olmanın. sekiz R sınıfı öğrencilerinden Serhat Özkul'u Geliyor adlı şiiri okuması için davet ediyorum.
Bir yolcu kalkıyor sessiz rıhtımdan. Denizler, geceler ona eş gibi. Yolunu bekliyor dört gözle vatan, Samsun'dan doğacak bir güneş gibi. Kalplerde çağlayan onun sevgisi. Gönüller, yürekler onunla dolu. Ümitler taşıyor haykıran sesi, akıyor yanına Anadolu. Karanlık geceler sona erecek. Doğacak yurduma yeniden hilal. Geliyor milletim, sahibin gerçek, en büyük evladın Mustafa Kemal.
Çok küçük araya gireceğim.
Gençliğim,
Pardon, bir dakika Nisa. Ee, Arda, e, Vildan'ın olduğu kısmı atladın sanırım. Orayı bir daha okur musun? iki üç kısım.
evet ben de şaşırdım.
Fark ettin mi?
Evet hocam.
Tamam, okuyabilirsin.
Şimdi de sekiz B sınıfı öğrencilerinden Vildan Tekin arkadaşımızı Gençlik Marşı şiirini okuması için davet ediyorum.
Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz nabzımız, vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz, aynı yolda erkek, kız. Ruhumuzda ateş var, göğsümüzde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi, gücümüzü kanımızdadır. Bilgiyle sporu yürütürüz at başı. Çalışkanlık, çeviklik atalardan mirastır. Türk olmanın amacı kazanmaktır savaşı. Bize ülkü yaraşır, bize hamle yaraşır. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihlerde var mıdır böyle bir gün neşe? Bu pınardan içiyor, alıyoruz kuvvet, hız. Bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.
Gençliğim sağlam kafan, sağlam vücudunla barışı korumalı, sevgiyi yaymalısın cihana. Günah aşmak borcun, çağdaş uygarlığı taşımalısın vatana. sekiz P sınıfı öğrencilerinden İsmail Sadıkzade arkadaşımızı Samsun adlı şiir okuması için davet ediyorum.
Selam durdu kayığı, çaparası takası, selam durdu tayfası. Bir duman tutardı bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına, çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Şimdi de sekiz P sınıfı, sekiz P ve sekiz B sınıfı öğrencilerinin beraber okuduğu Gençliğe Hitabe'yi dinleyelim.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhaların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içine, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Atatürk'ü sevmek ülkemizi sevmektir. sekiz P sınıfı öğrencilerinden Rümeysa Hilal Arslan arkadaşımızı şiirini okumak üzere davet ediyorum.
Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatanın nur olduğu, yas bağlayan ruhlara, yüreklere doldu. O bir yaman volkandı, başbuğdu, kahramandı. Bugünü kuran odur, yurdu kurtaran odur. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar.
Atatürk diyor ki, milletin bağır, bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak. sekiz sınıfı öğrencilerinden Serhat Özkul'u Geliyor adlı şiiri okuması için davet ediyorum.
Hocam ben okudum. Yine okuyayım mı hocam?
Bir yolcu kalkıyor sessiz rıhtımdan. Denizler, geceler ona eş gibi. Yolunu bekliyor dört gözle vatan, Samsun'dan doğacak bir güneş gibi. Kalplerde çağlayan onun sevgisi. Gönüller, yürekler onunla dolu. Ümitler taşıyor haykıran sesi, akıyor yanına Anadolu. Karanlık geceler sona erecek. Doğacak yurduma yeniden hilal. Geliyor milletim, sahibin gerçek, en büyük evladın Mustafa Kemal.
sekiz R sınıfı öğrencilerinden Osman Koçan'ın Güneş Gibi şiirini okumak için davet ediyorum.
Güneş gibi. Atatürk güneş gibi her daim içimizde. on dokuz Mayıs gününü yaşatırız kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. on dokuz Mayıs gününü özel gün biliriz. Parolamız ileri, geri nedir bilmeyiz. on dokuz Mayıs gününü hepimiz çok severiz. İlkeleri benimsedik, çağdaşlığı hedefledik. on dokuz Mayıs gününü doğum günümüz bildik.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamamız, kutlama programı sona ermiştir. Katılarımızdan dolayı teşekkür ederiz.
Hocam nasıl olmuş?
Hocam teşekkür, ederim.
Teşekkür Ederiz arkadaşlar.
Eyvallah. Elinize sağlık, gününüze sağlık. Cafer Hocam, işte Ebru Hoca, Yusuf Hoca, Züleyha Hanım, Özlem Hoca. Sevgili çocuklar nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz hocam.
İyiyiz hocam.
Hocam.
Sağ ol. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Sizin de hocam.
Teşekkür ederiz sizin de.
Ebru Hoca teşekkür ederim. Yusuf Hoca teşekkür ederim. Ama öğrenci